Siz operasyonun tümünü göremezsiniz. Size verilen küçük bir görevi görebilirsiniz. Buna göre çalışırsınız, paranızı alırsınız, yüksek miktarlarda para alırsınız. Belki neye hizmet ettiklerini biliyorlardı, belki de bilmiyorlardı. Ama işin bir parçasını biliyorlardı ve daha üst bir taraftan, Mossad tarafından da yönetildiklerini anlayabiliyoruz biz. Aslında biz bir istihbarat zafiyeti vardı 7 Ekim'de. Bu iki örgütün zafiyetiydi. Biri iç istihbarat, diğeri de askeri istihbarat servisinin sorunları vardı. Bunlar eşgüdümlü davranamadılar. Hamas'ın ne yapacağını tam olarak çözemediler.
Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, biz deyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk. Hocam bugün sizinle Mossad ve Mossad'ın Türkiye üzerinde ve farklı ülkelerde yaptıkları örtülü operasyonları konuşmak üzere bir araya geldik. Ben hemen sorumla başlayayım. Hocam 4 Aralık 2023'te Şin Bet Direktörü, İsrail İç İstihbarat Kurumu Direktörü Ronen Bar bir açıklama yapmıştı. Türkiye, Katar ve Lübnan'daki Hamas yöneticilerini avlayacağız, bundan kaçışları yok demişlerdi. Bunun üstüne de Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yaptı basına karşı. Bedeli ağır olur, bunu denemesinler minvalinde bir açıklamaları olmuştu. Bunun üstüne yakın geçmişte bir Mossad'ın Türkiye'deki operasyonuna yönelik bir kontrespiyonaj operasyonunu biz öğrendik. Bir takım gözaltılar yapıldı. Operasyon detaylarını sizden alabilir miyiz?
Şöyle söyleyeyim, 34 kişinin gözaltına alındığını biliyoruz. Tabii ben bir akademisyen olarak sadece açık kaynaklardan neler olduğunu sizin gibi takip edebiliyorum. Bu yakalanan kişilerin, gözaltına alınan kişilerin çoğunun aslında yabancı uyruklu olduğunu öğrendik. İşte Türkiye'de yaşayan Filistinlilere yönelik bilgileri Mossad'a aktardıklarını öğrendik bu operasyon kapsamında. İşin açıkçası bu operasyonlar yeni değil. Milli İstihbarat Teşkilatı da ülke içerisinde bu tür istihbari faaliyetler yapanları denetleyip bulma görevini kendine edinmiş durumda ve bunu gerçekleştiriyor. 2021'de de bununla ilgili büyük operasyonları biz biliyoruz. Yine 2024 yılının daha ilk günlerinde de biz yeni bir operasyona uyandık. Şimdi dediğiniz gibi birincisi konjonktür nedir? Ne yaşıyoruz biz? Çok ciddi bir savaşı yaşıyoruz. Gazze'de bir insanlık dramı yaşanıyor. Bu çok ciddi bir sorun. Bildiğiniz gibi işgal edilmiş topraklarda zaten Filistinlilerin durumu çok ağırdı. Batı Şeria'da ve Gazze şeridinde yaşananlar. Ancak biz son dönemde 7 Ekim sonrası bambaşka bir dönemi yaşıyoruz. Çok ciddi insan kayıplarının olduğu, her televizyonu açtığımızda insan kaybının daha da arttığı bir dönemden geçiyoruz. 7 Ekim'de Hamas'ın saldırıları ardından gelen çok ciddi bir İsrail'in karşı saldırısını yaşadık. Bu süreçte işte istihbarat örgütlerinin başarıları, başarısızlıkları da çok fazla gündemimizde oldu.
Ve tabii ki bir karşılık verilecekti. Nedir? Çünkü başlangıçta 1200 kişinin ölümünden bahsediyoruz İsrail'in Hamas saldırıları sonucunda. Bu aslında çok ciddi bir yenilgi, başarısızlık olarak İsrail Devleti'nin adına yazıldı. Ve bir karşılık verilmesi gerekiyor. Dediğiniz gibi Ronen Bar'ın açıklamaları önemli. Lübnan, Katar ve Türkiye'de operasyonlar yapılacağını söylediler. Kime karşı? Hamas üyelerine karşı. Bu çok ciddi bir açıklama çünkü bir devletin içerisinde siz operasyon yapacağınızı açıklıyorsunuz. Bu nedir? Birincisi İsrail devleti kendi prestijini kurtarmaya çalışıyor ama karşı tarafta da 3 ülkeden bahsediyoruz. Bunlardan Lübnan biraz daha farklı, zayıf bir ülke, kendi içerisinde çalkantılar yaşıyor. Ancak Türkiye böyle bir ülke değil. Tabii ki hemen en üst kanaldan bunun bir cevabı olacağı ve buna kalkışılmaması gerektiğini belirtildi. Türkiye'nin Gazze'de yaşanan bu insanlık dramında yeri çok belli. Hamas'ın tarafında yer alıyor. Filistin devletinin tarafında yer alıyor. Filistinlilerin haklarının savunulması, sivil ölümlerin durdurulması noktasında çok net adımları var. Tabii ki Türkiye boş durmayacaktı ve bir şeyler yapacaktı. Bunu zaten bekliyorduk. En üst ağızdan da söylenmişti bu. 2024'ün ilk günlerinde de biz bir operasyonun olduğunu en üst kanaldan duyduk. Aslında ciddi olarak da neler yapıldığını, işte Filistinlilerin nasıl takip edildiğini, hangi yöntemlerin kullanıldığını açık açık dile getiren haberleri biz de okuduk hep beraber. Bu nedir? Birincisi bence tabii ki bir cevap. Nasıl bir cevap? Çünkü bir iç istihbarat servisinin, Şabak'ın, diğer adıyla Şinbet'in burada bir operasyon yapılacağını açık açık duyurması var. Hatta o haberde şu da geçiyor, işte bir süre erteledik bunu gibi bir ibare de geçiyor ama bu ciddi bir şey. Türkiye Cumhuriyeti Devleti zaten güçlü bir istihbarat servisine her zaman sahipti, şimdi de sahip. Dediğim gibi bu operasyonlar yeni değil. Her zaman içeride çalışan bu tür istihbarat servisleri, elemanları ile ilgili operasyonlar yapılıyor. Bu 2 Ocak'taki operasyon bir cevap niteliği taşır mı? Evet, bir devletin içerisinde siz operasyon yapacağınızı söylüyorsanız evet, bu önemlidir, önemli bir adımdır. Bizim buradan alacağımız dersler nedir? Birincisi, evet, istihbarat servisimiz çalışmaktadır. Cevap en üst düzeyde verilmiştir. İkincisi, bu nasıl bir operasyondu? Yani bu yakalananlar kimdi? Bunlarla ilgili bilgiler gün ışığına yavaş yavaş çıkacak. Ama neyi öğrendik? Burada yaşayan Filistinlilerle ilgili takibat yapıldığını öğrendik. Bir takım elemanların devşirildiğini, çalıştırıldığını öğrendik. Peki şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Hani bunlar kim? Yakalananlar Mossad'ın kendi casusları, elemanları mıydı? Yani oraya mı bağlıydı? Devşirilen elemanlar olduğunu biliyoruz. Farklı uyruklardan geldiklerini biliyoruz. Bu pek çok zaman yapılıyor. Yani Mossad aslında ana eleman, ana personel bazına baktığımızda küçük çaplı. Bazı kitaplara göre eskiden 1500, şimdi 3000, 7000 sayıları geçiyor.
Ancak kendi gönüllüleri ya da devşirdiği elemanlarıyla daha büyük bir örgüt haline gelen istihbarat örgütü, bir dış istihbarat örgütü olduğunu söyleyebilirim. Bu elemanlar da aslında verilen görevin bir kısmını biliyorlar. İşte birine deniyor ki şunu takip et, işte şu araç gereci kullan. Mossad dediğimiz gibi bu işin içerisinde örgütlenmesinde ama mesela yurt dışına çağırarak neler yapılabileceğini söylüyor.
Üçüncü ülke buluşmaları deniyor değil mi bu yönteme?
Tabii ki yani bu hani yakaladığımız kişiler Mossad'ın ana elemanları değil ama devşirdiği elemanlar, kullandığı kişiler olarak söylenebiliyor. Bu da nasıl yapılıyor? Yani bazen yaptığınız işin mahiyetini bilmeyebilirsiniz çalıştırılan kişiler. Ya da bir kısmını bilirsiniz. Sadece takip ettiğinizi bilirsiniz. Yani büyük resmi görmeyebilirsiniz. Nasıl bu elemanlar devşirilir? Para kullanılan bir kavramdır. Orada geçen bir ibare var biliyorsunuz, yurt dışında en iyi otellerde ağırlandıkları söyleniyor. Para, lüks, yani insan nefsini uyandıracak her türlü yöntem Mossad tarafından kullanılıyor. Bu yeni değil. Eskiden de yapılıyordu, bugün de yapılıyor. İşte bir MiG-21'in kaçırılması hadisesi var. Mossad'ın önemli başarılarından biridir.
6 gün savaşları öncesi.
Orada da evet din kavramı kullanılmıştı, para kavramı kullanılmıştı.
1966 yılında Iraklı bir pilot Mossad'a angaje oldu. Para motivasyonuyla hareket eden Iraklı yüklü bir meblağ karşılığında kullandığı Sovyet jeti ile İsrail'e bir hayalet uçuş yaparak uçağını İsrail'e teslim etti.
İşte o insanın etnik özellikleri, dini özellikleri kullanılarak kandırılma demeyeyim ama bu yöntemlerle kendi çıkarları için çalıştırılmışlardı bu insanlar. Yani Mossad'ın bu tür operasyonları yeni değil ama dediğim gibi bilmemiz gereken konu bu operasyonlar zaten Milli İstihbarat Teşkilatı'nın rutin olarak yaptığı operasyonlardı. Konjonktürün etkisiyle de önümüze konuldu. Yani devletlerin prestijleri, imajları son derece önemlidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de buna bir cevap verdiğini ve verebilecek durumda olduğunu da açık açık belirtmiş oldu. Yani bundan çıkartılabilecek birinci bizim öğreneceğimiz ders bu şekilde.
Herkese ispat etmiş oldular bu operasyon sayesinde. Hani topraklarımızda kimse örtülü açık veya örtülü bir faaliyet yapamaz. Karşılığı da budur şeklinde bir mesaj olarak ben bunu okudum açıkçası.
Evet.
Mossad'ın örtülü operasyonlarından bahsettik. Bu son operasyon özelinde de sormak istiyorum bu soruyu. Mossad direkt kendi veya aracılar vasıtasıyla devşirdikleri kişileri nasıl angaje ediyorlar? Sosyal medyadan iş ilanı üzerinden bir yapıldığı bilgisi paylaşıldı. İşte LinkedIn'den irtibat, Twitter'dan ya da yeni adıyla X'ten irtibat, Facebook'tan irtibat gibi kanalların kullanıldığını biliyoruz. Yeni kişileri kendi amaçları için nasıl angaje ediyorlar?
Şimdi maddi koşullar önemli gerçekten. İnsanları bir kere iş vasıtasıyla çağırıyorsunuz. Dediğim gibi siz operasyonun tümünü göremezsiniz. Size verilen küçük bir görevi görebilirsiniz. Buna göre Çalışırsınız, paranızı alırsınız, yüksek miktarlarda para alırsınız. Kripto paranın mesela kullanılmasından bahsediliyordu bu bize açıklanan belgelerde. Bu bir yöntem, yani para, maddi koşulların daha iyi olması bu tür işlerde bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde de çalıştırılıyor. Bu yeni bir yöntem değil. Mesela Filistin'in içerisinde de Gazze'de bile aslında Filistinlilerin bu anlamda kullanılabilecek durumda olduklarını da söyleyebiliriz. Nedir? Bir TV kuruluşuna çalıştığınızı düşünüyorsunuz ya da bir yardım kuruluşuna çalıştığınızı düşünüyorsunuz. Bir takım bilgileri aktarıyorsunuz ya da raporlama yapıyorsunuz. İşin içinde olduğunuzu bile bilmiyorsunuz ama bu bir yöntem. Buradaki kişilerin hani ne boyutta buna katıldıklarını bilmiyoruz ama işin belli bir kısmını biliyorlardı. Belki neye hizmet ettiklerini biliyorlardı, belki de bilmiyorlardı. Ama işin bir parçasını biliyorlardı ve daha üst bir taraftan, Mossad tarafından da yönetildiklerini anlayabiliyoruz biz.
2023'teki operasyon benzer bir şeydi aslında. Bir takım Mossad'ın angaje ettiği kişiler Türkiye'deki STK ve derneklere yönelik bir takım çalışmalar yapmışlar. İşte başarılı Filistinli öğrencileri takip altına almışlar.
Evet.
Gelecekte savunma sanayinde çalışma potansiyeli olan veya işte akademik olarak bir yerlere gelebilecek insanları angaje etmeye çalışmışlar.
Hı hı.
Ama MİT daha erken davranıp onlara yanıltıcı bilgiler aktarılması yönünde de bir İKK faaliyeti, yani istihbarata karşı koyma faaliyeti yürütmüşler.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da bir anekdot olarak paylaşalım. Birkaç gün önce Lübnan'da bir saldırı yapıldı.
Evet.
Salih El-Aruri, Hamas'ın 2 numaralı ismiydi. Ronen Bar'ın açıklamasında da bahsettiği ülkelerden biri de Lübnan'dı zaten. Lübnan'da bunu kendi adlarına diyelim tırnak içinde başarılı oldular. Bir suikastle Salih El-Aruri öldürüldü. Bununla beraber bu operasyon hakkındaki yorumunuz nedir hocam?
Aslında dediğiniz gibi, yani başlangıçta belirttiğiniz gibi belli ülkelerden bahsedilmişti. Ronen Bar'ın açıklamasında da aslında dediklerini yaptılar diyebiliyoruz. Hamas'a suikastı düzenlediler, önemli bir isme suikast düzenlediler. Yani biz buradayız demiş oldular. Bu bir devletin amacı içerisinde gerçekleştirilmiş olan bir suikast. İşte burada deniliyor ki işte uluslararası hukuka aykırı, egemenliğe aykırı. Zaten istihbari faaliyetler devletlerin güvenliklerini sağlamak için farklı yöntemlerin kullanılmasıyla bir veri, önce bilgi getirirler. Bilginin analizi sağlanır. Özellikle karar alma mekanizmalarında etkili olurlar istihbari bu bilgiler. Karşı tarafın gücünü anlamaya çalışırsınız istihbarat açısından. Sonra kendi caydırıcılığınızı arttırmaya çalışırsınız. Ve yine farklı bilgiler vererek karşı tarafın gücünü azaltmaya yönelik bir faaliyetiniz olur. Şimdi Mossad'ınki tabii ki suikast olunca daha farklı bir yere gidiyor. Biz 7 Ekim öncesi ve sonrası aslında iki farklı kavramdan bahsediyoruz. 1949 yılından itibaren İsrail'in 3 önemli istihbarat örgütü karşımıza çıkıyor.
Üç saç ayağı aslında bunlar. Birincisi ülke içerisinde faaliyet gösteren Şimbet, Şabak'tı eski adı. Aman Askeri İstihbarat Örgütü ve Mossad Dış İstihbarat Servisi. Şimdi 7 Ekim'de bir takım analizleri duyduk biz. 7 Ekim aslında Hamas'ın bir zaferi olarak başlangıçta sunulmuş durumdaydı. Çünkü aslında Hamas farklı bilgiler vererek İç İstihbarat Servisini ve aynı zamanda Askeri İstihbarat Servisini İsrail'in yanıltmış oldu.
Tatbikat yapıyoruz şeklinde.
Evet, tatbikatlar yapıldı. Hatta bu tatbikatların çok saçma, yetersiz olduğu yönünde bildirimler de alındı. Şimdi ne yapıyor aslında? Bir maddi sorun var Gazze'de ve Hamas diyor ki bizim çok ciddi maddi sorunlarımız var. Bizim saldırı düşüncemiz yok. Neden? Çünkü sinyal istihbaratı diye bir kavram var. Siz dinlendiğinizi biliyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Karşı tarafa yanlış bilgi aktaracaksınız. Bu konuda bir artı var mı? Evet, Hamas tarafına bir artı var.
Var.
Bilgiler çokça gelmiş. Hem Şimbet'e geliyor hem Aman'a geliyor. Ancak o kadar fazla geliyor ve siz düşmanınızı öyle küçümsüyorsunuz ki bu anlamda bir istihbarat zafiyeti doğuyor. Yani aslında bilgi var. Neler yapıldığını az çok biliyorsunuz ama karşı tarafın gücünün sınırlarını bilmiyorsunuz. Çünkü karşı taraf diyor ki ekonomik sorunlarımız var. İşte Katar'dan gelecek para kesilmesin. Daha fazla biz çalışalım. Yani iş gücü olarak bir artış olsun. Bu bilinmediği için aslında bir sorun yaşanıyor. Aslında biz bir istihbarat zafiyeti vardı 7 Ekim'de. Bu iki örgütün zafiyetiydi. Biri iç istihbarat, diğeri de askeri istihbarat servisinin sorunları vardı. Bunlar eşgüdümlü davranamadılar. Hamas'ın ne yapacağını tam olarak çözemediler. Ancak analizler yapılırken biz çok sıkça Mossad'ın adını da duyduk bildiğiniz gibi. İşte Mossad çuvalladı, Mossad başarısız oldu, Mossad hezimete uğradı. Tabii ki Mossad'ın da alması gereken işte Hizbullah'la ilgili bilgi alacak, İran'la ilgili bilgi alacak, para akışlarıyla ilgili bilgi alacak. Bu anlamda doğru ama burada bir zafiyet varsa 7 Ekim'de biz bunu iki istihbarat örgütüne, biri Şabak ya da Şimbet, diğeri de Aman Askeri İstihbarat Örgütü'ne vermemiz gerekiyor. Yani bunların sorunu olarak görmemiz gerekiyor. Mossad ise dış istihbarat servisi, hepimizin bildiği, böyle bir süper güce dönüşen, her şeyi başarabilecek bir örgütlenme olarak karşımıza çıkıyor.
Her şeye muktedir bir istihbarat servisi var mıdır?
Her şeye muktedir bir istihbarat servisi yoktur ama istihbarat servisleri imajları önemlidir. Ben bunu özellikle yazmıştım hem kitabımda hem makalemde. Mossad bir gizil güç olarak, bir üstün güç olarak çok güzel lanse edilen, çok güzel uluslararası medyada da gücü daha da süslenip püslenen bir örgütlenme. Evet, önemli operasyonları var, başarıları var ve aynı zamanda başarısızlıkları da var.
Mossad'ın bu kavramda sizin bahsettiğiniz soru bazında bakarsak bu nasıl bir operasyon, işte farklı bir yere mi gidiyor diye baktığımız zaman aslında ben çok büyük bir değişiklik görmüyorum. Çünkü 1972'deki Münih Olimpiyatlarını hatırlamamız gerekiyor. Orada Kara Eylül Örgütü İsrailli sporcuları rehin almıştı. Sonrasında bu sonuç olarak ölümleriyle sonuçlandı ve tek tek aslında Mossad bu örgüt üyelerini farklı ülkelerde suikastlerle öldürdü. Yani aslında biz böyle bir yöntemi daha önce görmüş müydük? Evet, görmüştük. Yani Hamas'ın önemli Aruri'nin öldürülmesi, suikasti çok farklı bir yöntem miydi? Bence değildi. Beklenen bir şey miydi? Evet, zaten duyurmuşlardı. Yaptılar. Biz de başarısız değiliz kavramını gösterdi. Benim Mossad'la ilgili özellikle söylemem gereken şey şu. Mossad imajı çok yükseltilen bir örgütlenme. İşte bambaşka suikastlerde ismi geçiyor. İşte darbelerde ismi geçiyor. Yapılmayacak denilen işlerde ismi geçiyor. Bu nedir? Uluslararası medyanın güçlendirmesi. Aslında bunu biz bile yapıyoruz. Yani işte Mossad'ın parmağı var şu işte dediğimiz zaman, bunu dillendirdiğimizde, basın yayın organlarında bahsetmeye başladığımızda aslında biz Mossad'ın imajını güçlendiriyor muyuz? Evet. Mossad'ın İsrail halkındaki imajını güçlendiriyor muyuz? Evet. Güvenilir bir örgüt haline getiriyor muyuz İsrail açısından? Evet. Başka bir şey daha yapıyoruz. İsrail bugün aslında düşman Arap devletleriyle çevrili olan, işte İran'dan ciddi tehdit olan, varlığı sorgulanan bir ülkeyken Mossad denilen örgütle aslında bu gizli güce sahip, Süpermen imajına sahip örgütlenmeyle aslında kendi devlet imajını da güçlendiriyor mu? Evet, güçlendiriyor. Buna biz katkıda bulunuyor muyuz? Evet. Tüm örgütlerin zaafları var dediğiniz gibi, başarıları var ve başarısızlıkları var. İşte Adolf Eichmann'ın ülkeye getirilmesi bir başarıdır. İran'ın nükleer programının durdurulması sabotajlarla ya da geciktirilmesi, işte bilim adamlarının kaçırılması suikastlerle bu başarı hanesine yazılabilir. Ama bunun dışında başarısız olduğu mesela Halit Meşal suikasti vardır biliyorsunuz.
Büyük fiyaskoları da vardır.
Gilad Halit'in kaçırılması, onun biliyorsunuz hemen bulunamadı. Ardından 1027 tane Filistinli rehine karşılığında ülkeye dönebildi. Yani hepsi başarı değil. Ancak imajının güçlendirildiğini ve bunun kullanıldığını ve bunun da İsrail devletinin imajının yükselmesine ciddi katkıda bulunduğunu söylemem mümkün. Bana göre son operasyon bir sürpriz değil.
Zaten geliyorum denilen bir operasyon. Devletlerin imajını daha iyi hale getirmek için belli güçlerinin olması, belli kurumlarının daha iyi durumda olması önemlidir. Bence Mossad, İsrail'in imajına katkıda bulunan bir örgütlenme olarak varlığını sürdürüyor. Kaybolan askerlerini bulma konusunda da başarılı olamadı Mossad. Bildiğiniz gibi 1027 Filistinli rehine karşılığında geri dönebildi evine. Halit Meşal suikasti de aynı zamanda çok başarılı bir operasyon olmadı. Sonra panzehiri vermek zorunda kaldılar.
Hekimlerini ve panzehiri hatta yine Mossad mensupları götürmek zorunda kaldı. Halit Meşal'i öldürmeye çalışan Mossad mensuplarının bazıları konsolosluğa kaçmak zorunda kaldılar, yakalanıp takibata uğramamak için.
Yani tüm operasyonların başarılı olduğunu söyleyemeyiz ama başarılarının süslendiğini ve özellikle bir Mossad parmağı kavramı her suikaste, her darbeye koyduğumuz zaman uluslararası medyanın da desteğiyle daha farklı bir sonuca doğru gidiyor. Dediğim gibi kurumun imajı güçleniyor. Aynı şekilde devletin, İsrail devletinin imajı da bu şekilde güçleniyor.
Güçlendirmeye çalışıyorlar ama işte dediğiniz gibi fiyaskolar da var. Büyük fiyaskolar da var. Hocam eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ne ekleyebiliriz? Mesela dediğim gibi 2024 çok hızlı geldi. Dün de aslında İran'da çok ciddi bir olayla, patlamalarla karşılaştık. Çok üzücü.
Kasım Süleymani'nin ölüm yıl dönümü anma törenlerinde patlama yaşandı.
Evet, Kasım Süleymani'nin ölümünün anma törenlerinde işte anmaya giden insanların ölümüyle sonuçlanan bir olay. Bu olayda bile aslında işte İsrail devletinin hani biz yapmadık demediğini, hani kimin yaptığı şu anda bilinmiyor. Tabii ki toz duman. İran devleti de bu anlamda bir açıklamayı yakın zamanda belki yapacaktır. Ama siz bir şeyi biz yapmadık demiyorsanız bile aslında bu anlamda kendinize bir puan kazandırıyorsunuz.
Olağan şüpheli midir Mossad?
Yani cevap vermemesi aslında önemli bence. Hani sürüncemede bırakmak önemli. Burada şu anda değerlendirmeye alabileceğimiz birinci kısım bu olabilir. Ben şunu söyleyebilirim. Kasım Süleymani'nin öldürülmesi önemli. Orada Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmış olduğu bir operasyondu. Buna İsrail'in de yardımcı olduğu yönünde bir takım haberler çıkmıştı. Yine bizim üzerinde durmamız gereken konulardan bir tanesi de Fahrizade suikastı olabilir. Bence bu çok önemli. Çünkü İran'ın içerisinde yapılan bir suikast. Mossad'ın etkili olduğu ve öldürülen kişi çok önemli. Hem nükleer çalışmaları, çok önemli bir fizik adamı, bir devlet adamı. O dönemde Covid için aslında çalışmaları da olan bir bilim insanıydı. Çok iyi korunuyordu ve onun İran içerisinde öldürülmüş olması aslında ciddi, önemli. Bu neyi gösterir bize? İran devletinin içerisinde de Mossad'ın çalışmalar yaptığını gösterir.
Ki biz şunu biliyoruz ki İran'da çok ciddi bir devlet, güvenlik açısından da ciddi çalışmaları var. Burada aslında at koşturabiliyorsanız, bir takım operasyonlar yapabiliyorsanız bu önemlidir, önemli bir noktadır. Ben 2024 ile birlikte çok ciddi çatışmaların devam edeceğini Orta Doğu'da görüyorum. İstihbarat savaşlarının çok ciddi bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Yani yeni bir döneme başladık ama güzel bir başlangıç olmadı. Gazze'deki savaş devam ediyor.
Maalesef.
İran'da çok ciddi bir karışıklık göreceğiz. Bu zaten devam eden biliyorsunuz sivil toplum olaylarıyla İran pek çok zaman sorunlarla karşılaştı. Bu son olay da onu etkileyecek diye düşünüyorum. İstihbarat çok önemli. Yani bizim ülkemizde de hani operasyonlar yapılacaktır, beklenebilir. Ama bununla ilgili ben tedbirlerin de alındığını düşünüyorum. Çalışmaların da yapıldığını düşünüyorum. Beklenmedik şeyler değil. Aslında tarihi biraz okuduğumuz zaman bunların aslında eskinin devamı olduğunu da görüyoruz. Yani 1972'deki bu Kara Eylül örgütünün çökertilmesiyle son gördüğümüz aslında suikast benzer yöntemleri kullanıyor. Bu da dediğim gibi imaj meselesinin önemli olduğunu bize gösteriyor.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Siz operasyonun tümünü göremezsiniz. Size verilen küçük bir görevi görebilirsiniz. Buna göre çalışırsınız, paranızı alırsınız, yüksek miktarlarda para alırsınız. Belki neye hizmet